İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu.
C H P Antalya İl Başkanı Nuri Cengiz, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na Yargıtay tarafından verilen onama kararına ilişkin seksen bir ilde ortak basın açıklaması düzenledi. C H P Antalya İl Başkanlığı önünde düzenlenen basın açıklamasına ilçe başkanları, il yöneticileri, ilçe yöneticileri, il kadın kolları, il gençlik kolları, meclis üyeleri ve partililer katıldı.
Bu on dokuz Mayıs'ı bayram yönetmeliğini değiştirerek ulusal bayramlarımızı kutlama noktasında zafiyete uğratmak, ulusal bilinci dumura uğratmak adına değiştirseler de bizler bayramlarımızı daha büyük coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz.
Basın açıklamasının ardından Başkan Cengiz, Koza T V mikrofonlarına özel açıklama yaptı.
Bugün bu karar yargının artık siyasallaştığının, saray rejimi tarafından yönetildiğinin bir kanıtıdır. on yıl önceki tweetler üzerinden oluşturulan, isnat edilen e, bir suçtan dolayı yoldaşımız Canan Kaftancıoğlu, İstanbul İl Başkanımız böyle bir e, hak kaybıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu sadece Canan Kaftancıoğlu'nun e, uğradığı bir haksızlık değil. Bu ülkede yargı tamamen siyasallaşmış. Beraat ettiği suçlardan daha sonra yargılanıp müebbet alan, daha önce yargılamalarda FETÖ döneminde Ergenekon Balyoz'da yargılanıp ve sonrasında beraat eden komutanlarımız içeride yatıyor. Yani bu artık bu hukuksuzluğun zirvesidir. Bundan sonra bu hukuksuzluğla mücadele etmeye devam edeceğiz. Kararlılığımız aynı şekilde devam ediyor. Azmimiz daha da güçlenmiş durumda. Ve bu süreci bugün eş zamanlı seksen bir ilde yaptığımız açıklamayla da ifade ettik. Basın bültenimizde de bu var. Yani bu ülkeye demokrasiyi, bu ülkeye hukukun üstünlüğünü yeniden tesis edene kadar bu mücadelemiz aralıksız devam edecek.
Başkan Cengiz, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'nun uğradığı hukuksuzluk ortadan kalkıncaya kadar, adalet yeniden tesis edilene kadar durmayacağız, susmayacağız dedi.
Biz e, Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi Canan Kaftancıoğlu bizim yoldaşımızdır. Bizim İstanbul İl Başkanımızdır. Bundan sonraki süreçte de yarın o yirmi bir Mayıs'taki mitingde de görüleceği gibi asla taşıma yapmadan toplumun bu e, hukuksuzluğa, bu siyasi e, karara vereceği tepkiyi cümle alem görecek. Saray rejimi iktidarını kaybettiğini Özellikle iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra kaybettiği belediyelerin hazımsızlığını büyüterek iktidarda kalmaya çalışıyor. Ama biz bu ülkeye demokrasiyi getirene kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Bu ülkeye demokrasi ya gelecek ya gelecek.